Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün paket tanıtım videosu çekiyorum. Dur, telif yemeyelim hemen ya. Heyecanlı mıyız? <laughs> Heyecanlı mıyız? Ben ilk önce şu evimi sileyim. Sonra belki hikaye yaparım. Hemen bakmak isterim. Neyse. Şu hikaye edilene kadar suyumu aldım. Şimdi evimize giriyorum bir. İnşallah güzel bir şeyler gelmiştir. Eğer güzel bir şey gelmezse kendimi yolacağım. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunlar çok tatlışmış. Arkadaşlar çok minnoş bunlar. <gasps> En merak ettiğim yerler ne güzel. Arkadaşlar ben bundan sonra bayılıyorum. Oh my gosh. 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 <laughs> Arkadaşlar en sevdiğim arkadaşlar kimin en sevdiği karakter Kuromi. Ben Kuromi aşığım. Kuromi, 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 Kuromi. Arkadaşlar ben çıldırış. Ben çıldırış. Arkadaşlar çok güzelmiş. Ben çıldırıyorum. <laughs> Ben direkt görür görmez çıldırdım. Tuvalet. Değişik şeyler gelmiş. Kuromi. Kuromi, Kuromi, Kuromi. Kuromi, Kuromi, Kuromi. Kuromi, Kuromi, Kuromi. Kuromi aşığım. Kuromi aşığım. Kuromi, Kuromi aşığım. Ben aşığım. Beni anlayan var mı? Ben Kuromi aşığım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Çıldırıyorum arkadaşlar. Çıldırıyorum. <laughs> Bu ne? Hello Kitty, Hello Kitty, Hello Kitty. Çok tatlış ya. Ölüyorum. <laughs> Çok tatlılar. Ben niye anda tatlılar demekten kıdırıyorum. Aa, büyücü iksiri.
Arkadaşlar ben hemen karakter yapalım. Bu benim sevilmeyen kız karakterlerim. Ah. Sevilmeyen kızları artık silelim. Arkadaşlar bu Hello Kitty olsun. Arkadaş olan Hello Kitty. <laughs> Hello Kitty nasıl bir şeye benzer? Çok tatlı bir şeye benzer Hello Kitty. Hello Kitty'nin saçı. <laughs> Hop. Şimdi buradan Kuromi, Kuromi. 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 Kuromi.